Nasılsın?
İyi iyi. Biraz ağrım var falan ama hafif de aksıyorum. Ama iyiyim. Hop.
Bu ne?
Parfüm senin için aldım.
Çok teşekkür ederim.
Umarım beğenirsin. Beğendin mi?
Evet. Çiçek kokusu. Severim.
Sen bir şeyler söyledin mi?
Ha yok, ben de yeni geldim.
Tamam. Bakar mısın? Bir menü rica edebilir miyim? Eyvallah.
Cem, ben çok korkuyorum. Ya ne yapacağız? Aslı'yı bir an önce o tımarhaneden kurtarmamız lazım.
Tuhaf vallahi. Ben de çaresiz kaldım.
O Ferhat tahammül ötesi bir şey. Kalk git niye geldin bakışlarına rağmen arkadaşımı görmeye gidiyorum ama adam öyle bir dikiyor ki gözlerini. Sonra Aslı'ya patlar diye bir şey diyemiyorum.
Evet. Ferhat Aslan. Kapalı kutu.
Daha çok korkutucu ya. Aslı'nın yanında olmak istiyorum ama başka ne yapılır bilmiyorum.
Bakacağız.
Sen de haklısın. Da sabretmek de zor işte. Sürekli olay halindeler. Senin için de öldüm korkudan. Ya bir şey olsaydı? Ne yapardım bilmiyorum.
Çay içer miyiz?
Olur.
Bize iki tane çay, benimki demli. Eyvallah.
Peki kimmiş Yiğit Bey'e saldıran? Bir şey çıktı mı?
Konuştum ama bir sürü davaya bakıyor tabii. Azıcık palazlanan tehdit ediyor, ne olacak?
Ne zor iş.
Öyle. En son Şahin Cigal isimli bir adamı araştırıyormuş.
Hı.
Kimmiş bu adam?
Bilmiyorum, öğreneceğiz. Ama bence kesinlikle Namık Emirhan'la bir alakası var.
İnşallah kısa zamanda bulunur kim yaptıysa.
İnşallah.
Saat kaç olmuş? Benim hastaneye dönmem lazım. Nöbetim var bu gece.
E çay söyledik.
Senin yanında zaman nasıl geçti anlamadım ki. Çok geç olmuş. Anca giderim.
Ben bıraksam seni.
Ay yok, e, arabayla geldim. Zaten birkaç yere uğrayacağım. Sağ ol.
Tamam. Yarın öğlene doğru ararım seni.
Tamam. Hoşça kal.
Görüşürüz. Ebru? Bunu unuttun. Sen sevmedin bunu değil mi?
Saçmalama. Olur mu öyle şey? Kafa kalmadı ki. Görüşürüz. Alo. Baba.
Yüzdük yüzdük ucuna geldik kızım. Olur da ömrüm vefa etmezse...
Baba. Konuşma şöyle lütfen. Allah korusun.
Şşş, sözümü kesme. Bak bu senin. İçinde ihtiyacın olan şeyler var. Ne yapman gerektiğini biliyorsun. Ferhat neredeyse gelir. Sen saklan hadi. Hadi kızım.
İzninizle beyler silahları alayım.
Hoş geldin Ferhat. Cüneyt, seni gördüğüme şaşırdım. Ferhat'a olan bu sadakatini neye borçluyuz acaba?
Senin derdin ne?
Bir şey içer misiniz? Çay ya da kahve. Aslında doktor bana yasakladı. Günde bir tane içmeme izin veriyorlar. <laughs> Ah şu doktorlar. Her şeyi yasaklamaya bayılıyorlar değil mi? Ah doktor demişken. Sevgili eşin nasıl? İyi mi? Ah, tüm yasak şeyler kadar çok zevkli. Sen ne kadar büyük bir yalanın içindesin biliyor musun Ferhat? Etrafındaki herkes yalancı. Namık, kardeşini benim vurdurttuğumu söyledi değil mi sana? Sen de deli gibi beni arıyorsun. Şimdi sana bazı sorular soracağım. Cevabını bana vermene gerek yok. Soru bir. Gönderdiğim videoyu izledin. Mezarlarınızı gördün. Bir şey dikkatini çekmedi mi? Namık'tan başka kimsenin ölüm tarihleri yok. Ben hepinizi öldürmek istiyorum. Tek tek mezarlarınızı kazdırıyorum. Taşlarını diktiriyorum. Ve bir tek Namık'ın ölüm tarihi var. Sence unutmuş olabilir miyim? Ha? Soru iki. Yanan evde Aslı'yla sen kaldınız. Her ne hikmetse sırtından üç beş gün önce ameliyat olan sen demir parmaklıkları kırdın. Peki nasıl oldu bu?
Basit. İkinizi de diri diri yakmak isteyen adam demir parmaklıkları keserek niye sana yardım etsin? Ya bütün bunlar olurken Namık Bey neredeydi?
İzmit'teki şantiyedeyim. Akşam evde olurum.
Eyvallah. Biz o herifle boğuşurken sen şantiyede misin? Bunların hepsi oyundu yani ha. Sırtıma giren kurşun bana pek şaka gelmedi.
Çok haklısın. Her şeyi ince ince planlıyorum. Ama insan denen bu garip yaratığın ne yapacağını tahmin edemiyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.